Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla buradayız. Kaan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, ben de iyiyim. Sizin ikinci katılışınız.
Evet.
Siz hafta finalinde mi eğlenmiştiniz, ay finalinde?
Hafta finalindeyim.
Hafta finalinde ve 9200 puanla.
Evet.
Gayet de iyi bir puan almışsınız. Peki iddialısınız o yüzden.
Yani iddialıyım.
Evet, intikam almaya geldiniz.
Evet, biraz içimde kaldı.
Çok güzel. Siz bir de konser çok takip ediyormuşsunuz.
Evet, müzikle. Zaten belki de birçok kelimeyi oradan aklıma geliyor olabilir yani şarkı sözlerinden.
Aa, en son hangi konsere gittiniz?
En son Manga'ya gittim.
Manga'ya gittiniz. Ne zamandı o?
1,5 ay önce falan sanırım. Bir lansman konseri vardı.
Ha tamam, bayağı olmuş. Olmuş bayağı. Çok güzel. Peki yani yabancı konserleri de takip ediyor musunuz?
Yani yabancı konsere hiç gitmedim aslında ama yani bir ara dinliyordum yabancı müzik.
Hı.
Üniversiteden sonra daha çok yerliye kaydı.
Ha tamam. İş hayatı nasıl gidiyor?
İş hayatı güzel gidiyor.
Güzel gidiyor. Tamam. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Yok, siz çok hevesle yarışmaya başlamak istiyorsunuz.
Başlayabiliriz. <laughs> Evet.
Onu da anladım. Hanımlar beyler, vakit kaybetmeden ilk kelimemizi alıyoruz. Adının su kaynağı anlamına gelen bir kelimeden türediği söylenen aynı adlı yarımada üzerinde kurulu Çanakkale ilçesi.
Bir harf alayım.
Harf verelim. B.
Biga.
Biga doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Duyu organlarının dıştan algıladığı bir nesnenin bilince yansıyan benzeri.
Bir harf alayım.
Harf verelim. J.
İmaj.
İmaj doğru cevap. Beş harflilere geçtik. İlk beş harfli kelimemiz tek başına bir kelime. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. İnkar bildiren bir söz. Çok basit düşünün.
Hayır.
Hayır doğru cevap. Beş harfli ikinci kelimemiz isim soyluymuş sevgili izleyenler. Bakın nasıl da sormuşlar sorusunu. Bazı sorunların görüşülerek karara bağlandığı genel toplantı.
Bir fikrim var ama ben bir harf alayım.
Verin efendim, verelim, harf verelim. O.
Oo. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. U.
Basit bir şey büyük ihtimal ama aklıma gelmiyor şu an.
Hı hı. Bazı sorunların görüşülerek karara bağlandığı genel toplantı. Eskiden mesela bir alet aldığımızda internet üzerinden bir şeylere bakardık.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. F.
Gelmiyor aklıma.
İnternette hala var bu nokta noktalar.
Forum.
Forum doğru cevap.
Altı harflilere geçtik. Yapım eki almış bir kelime soracağız. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz? Bir kimsenin öz varlığı, kişiliği, onu kendisi yapan şey.
Benlik.
Benlik doğru cevap. Altı harflilerden devam ediyoruz. Bakalım altı harfli ikinci kelimemiz, inanır mısınız yine isim soyluymuş. Biz bu isim soyluları çok sevdik. Gelsin sorusu. Bir kimsenin yasal olmayan yollardan üzerine geçirip ödemeye zorunlu olduğu para.
Hı
Yasal olmayan yollardan üzerine geçiriyor.
hı.
Hatta nokta noktaya geçirmek denir.
Bir harf alayım.
Bir harf alalım. M.
Zimmet.
Zimmet doğru cevap. 7 harflilerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşan bir söz dizisiyle başlıyoruz. 7 harflilere gelsin bakalım sorusu. Bebeklerin kimliklerini belirlemek ve düz taban olup olmadıklarını anlamak için doğar doğmaz alınan emare.
Kan. Aha.
Değil.
Evet.
Düz tabanlık neyle ilgili efendim?
Düz taban. Ayakla. Ayak numarası gibi bir şey.
Yok. Ay,
Ayak. Ayak izi. Ayak izi.
evet efendim, ayak izi doğru cevap. Ayak izi doğru cevap. 3100 puandayız. 1 dakika 47 saniye süremiz var. Sürede biraz sıkışma ihtimalimiz var.
Aynen biraz.
Ama harf almadan devam edersek 9200 puan alabiliyoruz yine.
Evet.
Bakalım neler olacak. İkinci 7 harfli kelimemiz mastarla bitiyor gibi söylenişi ancak bir eylem değil. İki harfli mastarla bitiyormuş gibi ama öyle düşünmeyin. Gelsin efendim. Seçilip toplanmış anlamındaki sıfat.
Seçmece gibi bir şey.
Şey gibi bazı türküler için söylenir.
Bir harf alayım ben.
Bir harf verelim efendim. R.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. M.
Derleme.
Derleme doğru cevap. Efendim 8 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir söz dizisi. Taşıt. Bu bir taşıt.
Tamam.
Gelsin sorusu. Marşandiz de denen demir yolu taşıtı.
Şimdi
Kolay bir şey.
bir harf alayım ben yine.
Alın, harf alın. Demir yolu taşıtı nedir efendim?
Yük treni mi?
Yük treni doğru cevap. Efendim yine 8 harflerden devam ediyoruz. Tek kelime buyursunlar. Patladığında etrafa küçük parçalar saçan bir tür top mermisi.
Bir harf alayım.
Verelim. P.
Şarapnel.
Şarapnel doğru cevap.
9 harflilere geçtik. İki kelimeden oluşuyor efendim alacağımız cevap. Bir yapı soruyoruz. Gelsin sorusu. Mozole sözcüğünün karşılığı olan söz dizisi.
Mozole. Harabe gibi bir şey ama.
Hayır efendim değil.
Değil mi? Mozole.
Mozole.
Bir harf alayım.
Alın harf alın Kaan Bey.
Mozole. Mozole.
Efendim değil.
Kazı. Mozole. Bir harf daha alayım.
Efendim bir harf daha verelim. Mozole.
Anıt mezar.
Anıt mezar doğru cevap. Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir sözcük soracağız. Gelsin bakalım. Mecazen acılar karşısında gücünü yitirmeyen anlamına gelen sıfat.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. Acılar karşısında gücünü yitirmeyen.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Dayanıklı.
Dayanıklı doğru cevap. Efendim 10 harflilere geçtik. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim soracağız.
Diyeyim.
Gelsin bakalım sorusu. Mecazi anlamda uzun süredir görüşmemek.
Bir harf alayım. Uzun süredir görüşmemek.
Evet.
Evet.
Hayır, ya biz de nokta nokta ne kadar zaman oldu ya?
Arayı açmak gibi.
Arayı açmak gibi bir şey değil ta kendisi. Arayı açmak doğru cevap. 10 harfli son istediğimiz cevap yine iki kelimeden oluşuyor. Kalıplaşmış bir tabir kendileri. Gelsin sorusu. Karlı, fırtınalı ve çok zorlu geçen soğuk mevsimi ifade eden bir söz dizisi.
Bir harf alayım.
Harf verelim, harf verelim.
Kış.
Evet. Çok zorlu geçen soğuk mevsim.
Karlı fırtına. Kara kış gibi bir şey ama.
İşte yani gibi bir şey ama değil.
Çok zorlu.
Çok zor. Söyle, ne, soğuk mevsim ne efendim?
Kış.
Evet. Onun mesela korkunç bir şey düşünün. Böyle bir şey gibi ya bu ortalık. Acı çektiren bir durum. Kış nokta nokta.
Kış gelmedi ya.
Ne kopacak efendim?
Kıyamet, kış kıyamet.
Kış kıyamet doğru cevap. Kaan Bey 8100 puan aldınız. Bu kadar emniyetli davranacağınızı ben tahmin etmedim.
Ben de tahmin etmedim.
Gerçekten alabileceğiniz bütün harfleri aldınız resmen.
Evet. Çok aldım, evet.
2 saniye arttırdınız.
Bakalım sizin arkanızdan gelenler bu kadar emniyetli davranacak mı?
Bakalım. Aynen.
Bir böyle stratejik davrandığınız gibi düşündüm.
Biraz evet, ikinci yarıştığım için belki de
Evet, yani daha rahat davrandınız ama sizden sonra da iki yarışmacı var.
var. Bakalım artık.
Bakalım, kısmet diyoruz.
Kısmet. Aynen.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Kaan Bey'i alkışlarla uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.